Merhaba, bu videoda size DJI Osmo Action 6'da konu takibini nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Konu takibi genellikle insanları takip edebilir ve kameranın görüntü alanını bu kişileri takip edecek şekilde hareket ettirebilir. Bu da oldukça havalı bir özellik. Bunu etkinleştirmek için sadece konu takibi adlı moda geçin. Ardından bir konu algıladığında bunu otomatik olarak yapacaktır. Şimdi kamerayı yerleştireceğim. Kamerayı şöyle bir yere koyacağım ve ardından kaydı başlatacağım. Biraz etrafta dolaşmaya başlayacağım. Ve kayıtta daha sonra size göstereceğim gibi kameranın beni takip ettiğini fark edeceksiniz. Şimdi oynatmaya geçelim ve görebileceğiniz gibi ben hareket ettikçe sanki kamera hareket ediyormuş gibi görünüyor ama aslında hareket etmiyordu. Yani bu gerçekten havalı bir özellik. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.